Bu videoyu üniversite sınavına hazırlanan dostlarıma yol göstermesi amacıyla çekiyorum. Dilerseniz öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. Ben Ege Fakı, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Üniversite sınavına hazırlanırken Atavip özel eğitim kursuyla hazırlandım. Sizlere üniversite sınavına hazırlanırken dershane seçim aşamasında hangi, e, hususlara dikkat etmeniz konusunda birkaç tavsiyede bulunacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak dershanedeki hocaların deneyimli olmasına çok ama çok dikkat edin. Deneyimli hocalar hangi konuların önemli olduğu konusunda sizi yönlendirir. Zamandan ve vakitten tasarruf etmenizi sağlar. Doğru konulara doğru vakti ayırmanıza yardımcı olur. Sizi en kısa yoldan ve en doğru yoldan sonuca ulaştırır. İkinci olarak denemelerde asla ama asla tek bir yayın evine bağlı kalmayın. Her denemenin kendine özgü bir soru stili vardır. Aynı sorular farklı şekilde sorulduğunda öğrenciler, e, deneme esnasında şaşırabilir ve hataya yatkın olabilirler. Bu sebepten ötürü farklı yayın evlerinin denemeleriyle beraber üniversite sınavına çok daha iyi hazırlanabilirsiniz. Asıl sınavda bildiğiniz soruları yanlış yapma olasılığınızı çok ama çok düşürebilirsiniz. Son olarak, e, dershanedeki öğretmenlerin size olan ilgisi başınızı, başarınızı yukarı çıkaracak etmenlerin en başında geliyor belki de. Hiçbir zaman statik bir şekilde netlerinizi koruyamazsınız. Zaman zaman düşüşler yaşayabilirsiniz. E, zaman zaman bildiklerinizi yanlış yapabilirsiniz. Zaman zaman bildiğinizi zannettiğiniz ama yeterince bilmediğiniz konular olduğunu fark edebilirsiniz. Psikolojik olarak zor durumlarda da kalabilirsiniz. Ve daha birçok etmen olabilir. İşte tam bu noktada, e, size iyi bir dershane özel yaklaşımla beraber başarınıza doğrudan etki edebilir. Deneyimli hocalar, çeşitli denemeler ve bireysel ilginin toplandığı dershane benim adıma Atavip oldu. Birçok dershaneden burs almama rağmen özellikle Atavip'yi seçtim. Deneyimli hocaların yönlendirmeleriyle üniversite sınavında çok başarılı oldum. Farklı yayın evlerinin denemelerine girdiğimden ötürü sınav anında çok rahat ve kendimden çok emindim. Bu video vasıtasıyla Atavip ailesine tekrar teşekkür ederim. Umarım üniversite sınavına girecek değerli dostlarıma bu video yararlı olmuştur. Sizlere başarılar dilerim. Görüşmek üzere.